Kur'an ölçü kitabıdır. İslam dini itidal dinidir kıymetli kardeşlerim. İfrat ve tefriti, düşünce ve davranışlarda aşırılığı yasaklar. Dengeyi, ölçülülüğü, orta yolu öğütler kıymetli müminler. Cenab-ı Allah bütün kainatı ölçüyle ve denge üzerine yaratmış. Yeryüzünün halifesi kıldığı insan oğlunu da bu dengeye muvafık bir şekilde ölçülü hayat yaşamasını emretmiştir. Nasıl ki aziz kardeşlerim, tabiatta küçücük bir ihmal zamanla büyük sorunlara neden oluyorsa, insanın söz, düşünce ve davranışlarında meydana gelecek sapmaların da zamanla onu ifrat ve tefrite sürüklemesi kaçınılmazdır. İslam'ın öngördüğü itidal bir anlık, bir durumluk değil, Müslümanın bütün hayatını kuşatan, kuşatması beklenen bir davranış modelidir. Aziz kardeşlerim, bu modelin mihveri sırat-ı müstakim çizgisidir. İnsan dünya hayatında istikamet üzere olduğu ölçüde ahirette bunun karşılığını alır. Aksi halde iki dünyasını da karartır kıymetli müminler. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların temel karakteristik özelliğini ölçülü ve dengeli hareket etmek, her işte ve konuda orta yolu tutmak olarak tanımlar. Bu tanımlama bütün Müslümanlar için aynı zamanda bir ödev ve pusuladır kıymetli müminler. Ama ne yazık ki İslam dünyasında zaman zaman aşırılıkçı, ötekileştirici, radikal akımların kendisinde, kendisinde yer bulabildiğini, bu akımların nesilleri zehirlemekle kalmayıp ümmetin arasına tefrika soktuğunu müşahede ediyoruz. Bu yıkıcı yaklaşımların büyük ölçüde Müslümanlara dışarıdan sokulduğunu ve bilgisizlik sebebiyle zemin bulduğunu da hatırlatmakta fayda var aziz kardeşlerim. İslam dinini bir bütün olarak görmek, okumak, anlamak, evet aziz kardeşlerim, İslam dinini bir bütün olarak görmek, okumak, anlamak yerine bazı parçalar üzerinde anlamaya yeltenmek, tabiri caizse seçmecilik yapmak, kişinin İslam'la ilişkisini zedeleyecektir.
Bu sebeple kıymetli müminler, dinin asli kaynaklarına sımsıkı sarılmak, sahih bilgi mecralarından uzaklaşmamak her Müslümanın öncelikli sorumluluğu olmalıdır. Hastalıklı akımların panzehiri itidaldir. İtidal sayesinde Müslümanlar emperyal çıkarların için onları radikalleştiren, tefrikaya düşüren şer odaklarının kötü niyetlerine karşı da kalkan kuşanmış olurlar.